Merhaba dedim mi? Nasılsınız da? Biz ne yapıyoruz şimdi? Köpeğe ve bebeğe mama yedireceğiz, değil mi? Evet. Hadi başlayalım. <laughs> Çok heyecanlıyız değil mi kızım? Çok heyecanlıyız. <laughs> Dikkat et düşersin. Gel tokanı düzeltelim önce. Tokan kaydı. Gel tokanı takalım. Tak, gel birazcık. Dur, dikkat et. Hop. Hadi başlayalım. Bebeğin adı ne? Bebeğin adı ne?
Bu
Ayşecik mi?
hada bu bebe.
Tamam. Bu köpeğin adı ne?
Ho ho ho.
Hav hav hav. Bunun adı neydi?
Bu be.
Bu da Lina'nın bebeği.
Bu.
Burada neler var?
Bu. Hayır, yok bu be.
O senin, dokunmayın mı?
Ha ha.
<laughs> Doydunuz mu? Dokunmamam gerekiyor. O zaman ben kendi meyvelerimi tanıtayım.
Adı bu ne tata?
Onlar ne biliyor musun? Mumluk. Sen kaldıralım mı?
Hada bu ta.
Onlar cam ama onları yerine koy. Onlara mum koyacağız.
Bu da dede.
Anne ve baba.
Ha ta.
Hangisi anne?
Bu ada, bu baba.
Saçların güzel mi orada?
He he.
Beğendin mi?
Baba takip duygu.
Onun da mı güzel?
Hadi baba takip duygu.
Evet, saçları da çok güzelmiş değil mi?
Tiga baga.
Başlıyoruz.
Bir, iki, baga.
Başla. Şimdi bebeklerimize yedirelim. Nom nom nom.
Ada.
Efendim?
Hadi bu aç.
Açayım mı?
He, mama ada.
Efendim?
Mama bu kodu bagajı.
Ha, bunun içerisine koyacağım.
Hadi.
Nasıl yapacağım?
Haya.
Göster bana.
Ada koydu.
Ha, böyle aldık, böyle koyacakmışız. Oldu mu?
Hadi bu aç.
Ha, kaşıkla yedireceğiz bebeğe. Ne kadar zor değil mi bu işler ya?
Çok kötü.
<laughs> Hay Allah. <laughs> Hay Allah.
Hadi bu da bu be.
O biber.
Bu bitti.
Bu fındık. <laughs> Oyun mu oynuyorsun orada? Bebeklerin karnı acıkmış ama biz yedirmemiz lazım. Mesela ben portakal yedireceğim. Nam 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 nam. <laughs> Düşersin ama oradan, dikkat et. Çok güzel.
Lina kendi kendine oyunlar oynuyor. Aferin benim kızıma. Oyunlar oynuyoruz biz, biliyor musunuz?
Bu.
Ben portakal yedireceğim. Soyuyorum portakalı. Ayşecik nam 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 yiyor. Şimdi Ayşe bak bu armut, tamam mı? Ayşe armut yedim. Nam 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 nam. Birazcık da su mu içeceksin? Tamam.
Ada. Ada.
Bebeğim, sen de bebeğine su içir ama oturtarak içir, tamam mı?
Bebek sütü. Çak.
Gazı gelmiş, gazını çıkartalım. Sarıl bana Ayşecik. Pıt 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 pıt. Birazcık oturacak mısın? Tamam, otur. Benim bebeğim oturdu mu? Gazı çıktı mı? Piş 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 piş. Gazı çıktı. Ayşecik birazcık araba sürmek istiyormuş.
Hayır. Ben
O zaman biz de ambulansı sürelim. Düt. Düt. O zaman biz de köpekle gezelim. <laughs> Ama Ayşecik çok üzecek. Ve bak bizde hiçbir şey kalmadı. O zaman biz de fotoğraf çekelim. Ayşe boynuna taktı, sizi çeksin. Çıkıt çıkıt. Şimdi sıra Lina'da, poz verir misin?
Acıktım baba.
Çıkıt çıkıt. Al. Biz de seni, ama biz ne yapacağız? Hadi sen bizi çek o zaman. Poz veriyoruz Ayşecik'le. Ne kadar güzeliz. Hadi bizi çek. Tap tap tıp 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 tıp. Çıkıt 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 çıkıt. Hı hı. Çıkıt çıkıt çıkıt. Çektin mi bize? Yanlış mı tuttuk? Hadi poz veriyoruz. Hı. Ayaklarımızı da böyle yapalım. Ellerimizi kavuşturalım. Bak bebeğimiz geldi.
Onun üstü şey ya.
Ne?
Tişört var, hasta olur.
O kadar soğuk değil babası ya burası. Sıcak. Mina hoş geldin.
Hadi ben daha gelelim.
Bak bebek geldi. Hadi bebeği çekelim. Mina'yı çek.
Hayır, baba daha gelelim.
Babayla bebeği fotoğrafını çek.
Hayır.
Lütfen.
Oy.
Babanın uykusu gelmiş. <laughs> Esnedi.